Değerli kardeşlerim, bugünkü tecvid uygulama sayfamız Kur'an-ı Kerim'de Maide Suresi sayfa yüz on. Konumuz meddi muttasıl. Meddi muttasıl nedir? Bismillahirrahmanirrahim. En başta vav harfi var ve A, kaf harfinin önünde elif var. Bir elif uzatılır. Ga, L, til. Lam takısı var burada. Cezim var lam üzerinde. Burası İzhar-ı kameriye olur. Yehudu, H harfinin önünde vav var. Medi tabi olur. Ve nesara, Z harfini uzatan mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Nehnu ebnaullahi. İşte konumuz nun harfini uzatan harfi metten uzun elif var. Sebebi metten aynı kelimede kısa hemze geldiği için meddi muttasıl olur. Meddi muttasıl bitişik olan uzatma. Ebna dört elif uzatılır. Meddi muttasılın meddi vaciptir. Ullahi Lafzatullah kalın okunur. Kendi önündeki ötre olduğu için. Ve ehib ba, burada da yine aynen B harfini uzatan harfi metten elif var. Sebebi metten aynı kelimede kırık hemze geldiği için burası da meddi muttasıl olur. Ehibbâ'u dört elif çekilir. Kul felime yuazzibukum bi, sakin mimden sonra B harfi geldiği için burada izhar olur. Sakin mimin üçüncü halinden dolayı. Zünü Vav var. Uzatan, uzatan harflerden burada bir elif uzatılır. Meddi tabi olur. Zünü bikum. Bel entüm. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden T harfi geldiği için burada ihfa olur. Entüm. Beşerun. İki ötreden sonra mim harfi geldi. Burada da ma'gunna olur. Beşerum mimmen, yani mim harfi şeddeli gibi okunur. Mimmen halak. Cezim nunundan sonra h harfi geldi. İzhar harflerinden burası da mimmen halak. İzhar olur. Tıdıra var. Bağlayıp durduk burada. Yağfiru limen yeşâ. Aynen burada da yine şin harfini uzatan harfi metten elif var. Sebebi metten aynı kelimede kırık hemze geldiği için burada meddi muttasıl olur. Dört elif çekilmesi vacip. Ve yuazzi bu men. Cezimli nundan sonra ya harfi geldi. Burada idgam malgunlu olur. Meyye şeklinde okunur. Şa. Burada meddi muttasıl olur. Dört elif uzatılır. Ve lillahi mülküs semavati. Burada lem takısından sonra şedde geldi. İdgam şemsi olur. Mim harfini uzatan harf metten elif var. Vav uzatan harf metten elif var. Bir elif uzatılır. Vel ardi ve ma meditabi beynehuma mim uzatan elif var. Meditabi ve ileyhil mesir. Burada meddi arız olur. Durulduğu zaman burası da meddi arız olur. Durmasak meddi tabiye dönüşür. Ya ehlel. Buradaki uzatma harfi metten y'yi uzatan elif var. Sebebi metten ikinci kelimede uzun elif geldiği için burada meddi munfasıl olur. Kitab meddi tabi kad ca'e. Burada yine meddi muttasıl olur. Ca'ekum rusulüne. Nun harfini uzatan harfi metten elif var. Meddi tabi. Yübeyyinu lekum ala lam harfini uzatan Mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Fetratin. Tenvinden sonra mim geldi. İdgam malgunlu olur. Tim mim şeddeli şekilde okunur. Miner rusuli. Ente. Burası ihfa olur. Cezim nunundan sonra T harfi geldiği için kaf uzatılır. Lam bir elif uzatılır. Çünkü uzatan vav var harfi metten. Ma caena. Burada yine meddi muttasıl olur değerli kardeşlerim. Bizden dua isteyen kardeşlerimize Rabbim dualarını kabul eylesin. Tecvid okuma isteyen kardeşlerimize de tecvidli şekilde Rabbim Kur'an okumayı nasip eylesin. Kur'an okuyup öğrenmeye çalışan kardeşlerime de Rabbim Kur'an-ı Kerim okumayı nasip eylesin. Bu dünyadan ayrılırken Rabbim hüsnü şehadetle ayrılmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Videolarımın size ulaşması için kanalıma abone olmayı unutmayınız.